Evet arkadaşlar, bugün ilk yardımın 8. bölümündeyiz. Kısa bir konu anlatımın arkasından soru çözümü yapacağım. Konuyu bilmeden soru çözerseniz ezber yapmış olursunuz. Bu da sınavda sizi ters köşe yapar. Onun için konular arkadaşlar kısa kısa bu şekilde dinleyin. Arkasından soru çözün. Kitaptan okuyun ya da kesinlikle konuyu bilin. Bilmeden yani soru çözerseniz ezber yapmış olursunuz. Sınavda yapamazsınız. Bu 8. bölüm ilk 7 videoyu izlemek isterseniz bu videonun açıklama kısmına linklerini bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Sizden ricam videoyu da beğenirseniz desteklemiş olursunuz burayı, kanalı. Arkadaşlar yanıklar, bakın kısaca anlatacağız. Yanık dediğimiz şey nedir arkadaşlar? Derinin herhangi bir fiziksel ya da kimyasal. Bak şimdi bu da sınavda çıkar. Kimyasal veya fiziksel yakıcıya maruz kalması sonucu doku bütünlüğünün bozulması. Kimyasal yanık dediğimiz nedir? Mesela çamaşır suyu yanığı. Fiziksel yanık işte kibrit yanığı, ateş yanığı gibi. Burada var mesela çeşitleri. Fiziksel yanıklar elektrikle, ışın ile, sürtünmeyle, donma sonucu oluşan yanıklar. Kimyasal yanıklar kimyasal yani kimyasal bir madde, asit. En önemlisi mesela çamaşır suyu gibi, tuz ruhu gibi şeyler. Yanıkların dereceleri var. 3'e ayrılıyor. Birinci derece, ikinci derece, üçüncü derece. Bunlar detaylandıracağız. Şimdi yanığın ciddiyetini ne belirler? Bu çok önemli. Yanık yanıktır ama yanığın tehlikeli mi tehlikesiz mi olduğunu nereden anlıyoruz? Yanığın derinliğinden, yanan bölgeden, kolun mu yandı, daha ince bir derin yüzün mü yandı veya bir organın mı yandı? Yanığın etki ettiği alan, yani az bir alan mı yandı yoksa genişçe bir alan mı yandı? Enfeksiyon riski var mı? Yaş da etkili. Çocuklarda daha tehlikelidir. Yine solunum yolunda görülen yanıklar tehlikelidir. Yine arkadaşlar şurası önemli. Vücut yüzeyinin %20'den fazlasının yanması yaşamsal risk oluşturuyor. Bebeklerde bu oran %10'dur. Bunların hepsi sınavda çıkabilir. Şimdi az önce demiştik ki yanıklar 3 dereceye ayrılıyor. Birinci, ikinci, üçüncü derece. Bunun fotoğrafını koyup sorabilirler. Onun için fotoğraflara da dikkatli bakın mutlaka. Birinci derece yanıklar deri yüzeyinde kızarıklık, ağrı, yanık bölgede hafif şişlik olabilir. Bakın basit yanıklardır. İkinci derece yanıklarda su toplar, bakın kabarcıklar var. Ağrı oluşur. Üçüncü derece yanıklar deri tabakası etkilenmiştir. Derinleşmiştir yanık. Artık sinirlere özellikle damarlar zarar görmüştür, sinirler zarar görmüştür. Arkadaşlar bu tür yanıklarda üçüncü derece en tehlikeli yanıklar oluyor. Derecesi şu şekilde. Hafiften yükseğe doğru. Birinci derecede en basit, ikinci derece orta, üçüncü derece en ağır yanık.
Şimdi ısı ile oluşan yanıklara, yani bunlarda değinmek istedim, ola ki çıkabilir diye, çok çıkmıyor bu. İlk yardım olarak bakalım. Mesela ısıyla oluşuyor bir ateş mesela. Yanıyorsa paniğe kapılmayacak, koşması önlenecek. Arkadaşlar yanan kişi koşarsa oksijen artacağı için oksijen miktarı daha fazla yanar. Öncelikle ne yaparsın? Bir kişi yanıyorsa üzerindeki kıyafet filan, üzeri battaniye nemli bir şeyle kapatılır. Yuvarlanması sağlanarak durdurulur. Sonra solunumun etkilenip etkilenmediğine bakılır. Bakalım normal yanıklarda nasıl bir şey varmış. Yanmış alandaki deriler kaldırılmadan giysiler çıkartılır. Arkadaşlar çıkartamıyorsanız, yani kritik bir yerdeyse yanık, çıkartmayın, kesin giysileri makasla. O şekilde açın, hemen yanığı ortaya çıkartın. Çünkü giysiyi çıkartmaya çalışırken soyabilirsin yanığı, deriyi. Yanık bölge en az 20 dakika yumuşak akan, böyle tazyikli değil, yumuşak akan soğuk su altında tutulur. Yanık yüzeyi genişse ısı kaybı olacağından önerilmez diyor. Yalnız şunu bilin siz, mesela burası yanmış, ne olacak? Taziksiz bir suda, soğuk suda tutacaksın. Böyle buzlu suda filan da tutulmaz. Buzda doğrudan temas edilmez yanıklarda. Mesela buz kalıbı filan koyacaksan araya bir şey koyman gerekiyor. Yine şişlik oluşabileceği düşünülerek yüzük, bilezik gibi eşyalar çıkartılır diyor. Devam edelim. Başka bilmemiz gereken, kesilir diyor bak. Az önce söyledim. Hijyene dikkat edilir. Su toplamış yerlerdeki sular patlatılmaz. Bakın bu slaytta, bu videoda altını çizdiğim ya da siyah yaptığımız yerler daha önemli. Hepsi önemli ama siyah yapılan yerler daha önemli. Yanık madde üzerine yanık merhemi ve benzeri hiçbir şey sürülmez. Yani ilk yardımcıya gidilecek arkadaşlar. Yani hastanede ya da ilgili hekim izin verirse sürebilirsiniz. Hasta yaralının üzeri ısı kaybından dolayı battaniye ile örtülür. Yanık bölgeye bandaj yapılmaz, yani sarılmaz. Yanık yüzeyi geniş ve sağlık kuruluşu uzaksa, hastanın kusması yoksa diyor, ağızdan sıvı verilir. Sıvı kaybı önlenmiş olunur. Aslında sıvı vererek biraz da harareti de almış olursunuz. Normalde ilk yardımda yiyecek içecek verilmez ama bakın ağızdan sıvı verilerek sıvı kaybı önlenir. Tıbbi yardım istenir. Sınavda burası da çok çıkıyor. Kimyasal yanıklarda ilk yardım. Kimyasal yanık dediğimiz en basit sınavda karşımıza gelir. Mesela akünün suyu bir kimyasaldır. Neydi? Elektrolitti. Yani asit ve saf sudan oluşuyor. Bu bir kimyasal yanık. Akünün suyunun yaktığı ya da evde çamaşır suyu yakması, tuz ruhu yakması kimyasal yanığa örnektir. Unutmayın. Bu tür yanıklarda ne yapıyoruz arkadaşlar?
Deriyle teması kesiyoruz. Bölge bol taziksiz su ile yıkıyoruz. Yine aynı şekilde arkadaşlar. Mesela çamaşır suyu ya da tuz ruhu yaktı elinizi kolunuzu ya da mesela yaranız vardı oraya değdi daha çok yandı. Ne yapacaksın? Bol suyla yıkayacaksın. Varsa giysiler çıkartılır, üzeri örtülür, tıbbi yardım istenir. Yanıkları bitirdik. Şurada son kısa bir özet, sonra 3-4 tane soru çözüp 3-4 dakika içinde bitireceğiz. Bakın arkadaşlar, son tekrar. Az önceki anlattıklarım tekrar. Yanıklar derinliklerine göre 1. 2. 3. derece yanıklar olarak 3 ayrılıyor. 1. derece yanıklar basit yanıklardır. Deri bütünlüğü bozulmaz. Üst tabakası yanmıştır. İkinci derece yanıklar orta düzey yanıklardır. Su toplamıştır. Bakın burada yazıyor. Bunları siz tekrar tekrar okumayın diye ben, siz okuyun fakat buraları iyice. Çünkü buralarda farklı bilgiler de var. Üçüncü derece yanıklarda deri bütünlüğü bozulmuştur. Sınavda bu şekilde sorar. Ve sinir harabiyeti oluşmuştur. Sınavda bu iki kelimeyi görürsün. Deri bütünlüğü bozulur, sinir harabiyeti oluşursa ne olacak? Üçüncü derece yanık diyeceksin. Yanık yer soğuk ve su ve buz uygulaması yapılır. Kimyasal maddelerdeki yanıklarda bol suyla yıkanır. Onun haricinde burada yazıyor, bu maddelerde okumanızda fayda var. Bazen de fotoğrafını koyup sorarlar. Unutmayın, fotoğraflara bakın. Şimdi sınavda ne sormuşlar? Birkaç tanesini çözeceğim. Diğerlerini de zaten günlük çözüyoruz. Yanık vakalarında uygulanan ilk yardımda hangisinin yapılması yanlıştır diyor. Bilinci yerinde ise bol su verilmesi, yanığa bağlı oluşan su kabarcıklarının patlatılması, kimyasal madde yanıklarında bol suyla yıkamak, kazazeden alevli yanması durumunda havanın kesilmesi. Cevabımız nedir? B seçeneğidir yanlış olan. Kabarcıklar patlatılmıyordu. Su verebilirsin. Bol suyla yıkayacaksın. Hava ile temasını nasıl kesiyorduk? Mesela üzerine bir battaniye falan örtersen, mesela bir kişinin elbisesi falan yanıyorsa o şekilde temasını kesmiş olursun. Hangisi en hafif olup iz bırakmayan yanıklardır? Cevap nedir? Çok basit. Birinci derece yanıklar en hafiftir. Üçüncü derece yanıklar en ağırdır. Isı yanıklarında hangisinin uygulanması doğru olur? Temiz su, taziksiz su tutmak, tentürdiyotlu pamukla kapatmak, oksijenli suyla yıkamak, diş macunu sürmek. Çok basit bir soru. Temiz, soğuk, taziksiz. Bakın taziksiz önemli. Yanık derecesi belirlemede hangisi diğerlerine nazaran daha önemlidir? Yanık yüzeyinin genişliği, yanığın derinliği, yaranın üzerinde bulunan giysilerin cinsi, yakıcıya etki gösteren madde miktarı, yakıcı maddeyle temas şekli.
Bunların hepsi olabilir arkadaşlar. Mesela bunun da etkisi vardır. Bunun da, bunun da. Ama en önemlisi nedir? Yanık yüzeyinin genişliği ve derinliği. Hani derecelerde zaten derinlik belirliyor. Hangisi 3. derece ağır yanık göstergesidir? Cevap nedir? Yanık bölgesinde sinir harabiyetinin olması. Hangisi kimyasal yanıklara örnektir? Asit maddeyle oluşan yanık. Bunun yerine ne diyebilir size sınavda? Akü suyu mesela. Aküden çıkan su diyebilir. Onun için söylediğim gibi ezber yapmayın soruları, konuları. Bu şekilde konuları kısa kısa izleyin. Zaten 10-15 dakikalık videolar arkadaşlar. Arkasından bol da soru çözerseniz yani sınava kadar günlük 250 soru. Bu videolarda mutlaka izleyin konu anlatım videolarını. Bakın ortalama 10 dakika sürdü. Sınava gireceklere başarılar diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Umarım hepiniz hak ettiğiniz ya da gönlünüzde olan puanı alırsınız. Hepinize kazasız sürüşler dilerim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Beğenmeyi unutmayın.